Merhaba arkadaşlar, ben Metin Oktay Yıldız. SPORHANEM YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yaklaşık on yıldır Milli Eğitim Bakanlığı'nda beden eğitimi ve spor öğretmeni olarak görev yapmaktayım. Bu kanalı açarken popülerlik gibi bir düşüncemiz yoktu. üç hedef üzerine odaklandım. Birinci hedefim uzaktan eğitim sürecinde öğretmen arkadaşlarımıza veri envanteri oluşturmak. İkinci hedefimiz yaptığımız faydalı egzersizlerle öğrencilerimizin sportif becerilerini ileri seviyeye taşımak. Üçüncü hedefimiz ise derste uyguladığımız farklı eğitim stratejileriyle öğrencilerimizde spor bilinci oluşturmak. İsterseniz bugünkü konumuz hakkında biraz konuşalım. Daha önce de işlediğimiz beyin egzersizlerinde genelde el ve parmak hareketleri üzerine durmuştuk. Bugün ise kollarımızı ve bacaklarımızı daha aktif kullanarak hareket becerilerimizi geliştireceğiz. Hareketli beyin egzersizlerinin bize birçok faydası var. Birincisi bilişsel becerilerimizi hızlandırır. İkincisi dikkat ve odaklanmayı artırır. Üçüncüsü ise beynimizi zinde tutarak hafıza kapasitemizi geliştirir. Şimdi gelin isterseniz bu egzersizleri hep birlikte yapalım.